Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir örneğim var. Ağır biraz çeyizlik arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeniyorsanız yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde desteklerseniz sevinirim. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir. Buradan da söylemiş olayım arkadaşlar. Şöyle daha önceden zürafalarımı hazırladım. Ara çimiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane zürafa yaptım. İkinci zürafama dönüyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine dönüyorum. Tepesine iki tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle, şimdi bir tane zürafa boş bırakıp ikinci zürafaya iniyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Üzerine döndüm. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Tepesine iki tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar bir tane zürafa boş bırakıp ikinci zürafama iniyorum. Ara çimim bu şekilde. Çiçeğimin yaprağına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ara çimimi üç tane yaptım. yedi tane zürafa yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafamdan dönüyorum. bir, iki, üçüncüye döndüm arkadaşlar. Tekrar zürafa yaparak devam ediyorum.
İki tane zürafam kaldı. Tekrar geriye dönüyorum. Şöyle bir yuvam oluştu burada. Şimdi buraya pırpır yapıyorum. beş tane. beş tane pırpır yaptım. Hemen ilk başta yaptığım pırpırıma dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırlarıma zürafa yaparak devam ediyorum. Ve tekrar geriye dönüyorum. Buraya yine kenara bir tane pırpır yapıyorum. Yine zürafa yaparak devam ediyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Tekrar geriye döndüm. Pırpırımı yaptım. Ve yine zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi iki tane zürafam kaldı burada. Yine geriye dönüyoruz. Tekrar buraya bir tane kenara pırpır yapıyorum. Bir tek zürafam kaldı. Üzerine dönüyorum zürafamın. Yine buraya bir pırpır yapıyorum.
Şöyle kenarda beş tane pırpırımız oluyor toplamda. Hemen buradan aşağıya iniyorum. Şöyle yaprağımı yaptım. Şimdi bir tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle yeterli olacaktır. Üzerine dönüyorum. Buraya şimdi bir tane, iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Biri daha küçük yaptım bunu. Hemen üzerine dönüyorum. Ve tekrar iki tane buraya pırpır yapıyorum. Yine biri küçük, biri büyük. Ve tekrar üzerine dönüyorum. Yine aynı şekilde biri küçük biri büyük pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar üzerine döndüm. Şöyle. Şimdi buraya üç tane pırpır yapıyorum. En tepeye üç tane pırpır yapıyorum. Söylediğim gibi biraz ağır çeyizlik bir model. üç pırpırımı yaptım. Bir aşağıya iniyorum.
Tekrar buraya bir pırpırımı yapıyorum. Yine bir aşağıya iniyorum. Tekrar buraya da pırpırımı yapıyorum. Yine aşağıya indim. Buraya da pırpırımı yapıyorum. Şöyle bir düzelteyim iğnemle. Bu şekilde. Ve şimdi buradan zürafa yaparak devam ediyorum. dört beş tane zürafa yapacağım. Tekrar ara çimime geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım sıramı. Hemen burada yaptığım pırpırımın ilk baştakine ipimi tutturuyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük. Pırpırımın tepesine dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Yine küçük yapacağım arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi hemen buradaki sıradaki pırpırıma iniyorum. Ve tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine dönüyorum. Yine aynı şekilde iki tane pırpır yapıyorum buraya da. Ve tekrar pırpırıma iniyorum. Bu şekilde bütün pırpırlarımı yaparak devam ediyorum. Son haliyle sizlere döneyim inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde, gayet güzel, ağır bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazmamın üzerinde de göstereyim. Bir de soldan sağa yapanlar için göstereyim.
Bak lezzetine benziyor.
Şu şekilde.
Lezzetine benziyor.
Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Videolarıma yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.